Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Lokman Hekim ve Kamuoyu Aydınlatma Platformu'na yani KAP'a bildirdiği o devasa hisse geri alım programı. Biliyorsunuz bir nokta iki milyar lira gibi ciddi bir bütçeden ve şirketin sermayesinin tam yüzde onunu hedefleyen bir plandan bahsediyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Gelin şimdi tüm detaylarıyla hep birlikte inceleyelim. Başlamadan önce her zamanki gibi o çok çok önemli yasal uyarımızı yapmak istiyorum. Lütfen unutmayın, burada paylaştığımız hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Amacımız tamamen bilgilenmek. Bilgilerde eksiklikler, hatalar olabilir. Bu yüzden sadece burada duyduklarınızla hareket edip alım-satım kararları vermeyin. Olası zararlardan da kesinlikle sorumluluk kabul etmiyoruz. Bu kısmı netleştirdiğimize göre haydi başlayalım. Evet, gelelim ana konumuza. Lokman Hekim ne yapıyor? Şirketin şu anda aktif, devam eden bir hisse geri alım programı var. Biz de şimdi bu programın ne anlama geldiğini şirketin kendi resmi bildirimlerinden yola çıkarak adım adım deşifre edeceğiz. Aramızda bu kavrama yabancı olanlar olabilir. O yüzden en temelden alalım. Hisse geri alımı dediğimiz şey nedir? Aslında tanımı çok basit. Bir şirketin borsada işlem gören kendi hisselerini kendi parasıyla piyasadan toplaması demek. Amaç ne? Dolaşımdaki hisse sayısını azaltmak. Peki Lokman Hekim'in programı ne kadar iddialı? İşte şimdi rakamlara geçiyoruz. Şimdi bu programın ana hatlarına, yani o büyük taahhüdün arkasındaki kilit rakamlara odaklanalım. Çünkü bu sayılar bize planın ciddiyetini ve ölçeğini çok net bir şekilde gösterecek. Evet, ilk rakamımız ayrılan fonun büyüklüğü tam bir milyar iki yüz milyon Türk lirası. Yani bir nokta iki milyar lira. Bu rakam şirketin bu işe ne kadar ciddi bir finansal kaynak ayırdığının en somut kanıtı. Gerçekten muazzam bir bütçe. Peki bu bir nokta iki milyar liralık dev bütçeyle kaç adet hisse toplanması planlanıyor? Yönetim kurulunun belirlediği üst sınır yani tavan tam yirmi bir milyon altı yüz bin adet hisse. İşte burası belki de en can alıcı nokta. Bu yirmi bir nokta altı milyon hisse ne ifade ediyor diyor musunuz? Şirketin toplam sermayesinin tam yüzde onuna yani onda birine denk geliyor. Bu, borsamızda gördüğümüz geri alım programları içinde gerçekten çok iddialı, çok yüksek bir oran. Peki bu anlık bir karar mı yoksa arkasında uzun vadeli bir strateji mi var? Gelin takvime bakalım. Karar on dokuz Şubat iki bin yirmi beşte alınmış. Program on altı Mart iki bin yirmi beşte başlamış ve bitiş tarihi ne zaman biliyor musunuz? Tam üç yıl sonrası, on altı Mart iki bin yirmi sekiz. Bu da bize bunun bir günlük bir tepki değil, gayet planlı, yapılandırılmış ve uzun soluklu bir strateji olduğunu gösteriyor. Tam bu noktada analize kısa bir ara verip size özel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz piyasada onlarca farklı analiz var ve insanın kafası karışabiliyor. İşte bu kafa karışıklığını gidermek için abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayıp oradaki seviyelerden üyelere özel videolar seviyesini seçebilirsiniz. Bunu yaptığınızda özellikle finansalları taş gibi sağlam, grafiği de umut vadeden şirketlerin çok daha detaylı analizlerine sadece üyelerimize özel olarak erişebilirsiniz.
Evet, programın ne olduğunu anladık. Rakamlar büyük, plan uzun vadeli. Ama şimdi gelelim işin en can alıcı sorusuna. Neden? Yani bir şirket neden kendi hisselerini piyasadan toplamak için bu kadar büyük bir çabaya girer? Gelin şimdi bu hamlenin arkasındaki genel teorilere ve piyasaya verdiği o güçlü sinyallere bir bakalım. Genellikle bu işin kitabında yazan üç temel sebep vardır. Birincisi, güven sinyali. Yönetim piyasaya adeta şunu der: Arkadaşlar, biz şirketimizin geleceğine inanıyoruz ve şu anki hisse fiyatımızın ederinin çok altında olduğunu düşünüyoruz. İkincisi, hisse başına kârı artırmak. Dolaşımdaki hisse sayısı azalınca şirketin kârı daha az hisseye bölünür. Bu da matematiksel olarak her bir hissenin kârını artırır. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, fiyata destek olmak. Şirket piyasada sürekli bir alıcı konumunda durarak hisse senedi için bir talep yaratır. Bu da olası düşüşlerde bir nevi sigorta görevi görebilir. Şimdi samimi bir yorum yapmam gerekirse, bir şirket kendi hissesine bu kadar büyük bir fonla sahip çıkıyorsa, bu durum yatırımcı algısını genellikle olumlu etkiler. Özellikle fiyata destek olma ve yönetimin ben hissemin arkasındayım mesajı grafikte alım yönlü bir baskı oluşturma potansiyeli taşır. Ama tekrar altını çiziyorum, bu bir garanti değil, sadece teorik bir yorumdur. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi tekrar sahaya, yani bugüne dönelim. Bu iddialı program başladıktan bu yana ne kadar yol alındı? En güncel verilerle programın son durumu ne? Gelin hep birlikte bakalım. Rakamlar oldukça net. Hedef neydi? yirmi bir nokta altı milyon adet hisse. Peki on iki Kasım iki bin yirmi beşe kadar ne kadar alınmış? on milyon sekiz yüz otuz iki bin adet. Yani basit bir matematikle programın yarısından biraz fazlası, yüzde elli nokta on beşi tamamlanmış durumda. Bu grafikte de durumu çok net görüyoruz. Yolun yarısı gelinmiş. Ama bu madalyonun bir yüzü. Diğer yüzü ne diyor? Piyasadan toplanmayı bekleyen yaklaşık bir on nokta sekiz milyon adet hisse daha var. Yani alım potansiyelinin yarısı hala masada. Ve işte en son gelen KAP bildirimiyle ortaya çıkan en taze, en sıcak gelişme. Yapılan bu alımlar sonucunda şirketin kendi sermayesindeki payı yüzde beşi geçmiş durumda. Bu yüzde beş hem yasal bildirimler hem de yatırımcı psikolojisi açısından çok önemli bir eşiktir. Harika. Tüm bu rakamları, tarihleri ve nedenleri alt alta koyduk. Peki buradan çıkarmamız gereken ana mesaj ne? Gelin en kilit noktaları şöyle bir özetleyelim ve sonra da sözü biraz size bırakalım. Hadi hafızamıza kazımak için hızlıca bir tekrar yapalım. bir. bir nokta iki milyar liralık devasa bir geri alım programı aktif olarak sürüyor. iki. Hedef, sermayenin yüzde onu gibi çok iddialı bir oran. üç. Program şu an yolun tam yarısında. dört. Şirket artık kendi hisselerinin yüzde beşinden fazlasının sahibi. Ve beş. Bu alım potansiyeli Mart iki bin yirmi sekize kadar devam edecek.
Bu analizimizle ilgili ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Olumlu olumsuz her türlü görüşünüzü lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Ayrıca şu hisseyi de inceler misin dediğiniz bir hisse varsa onu da yorumlara ekleyebilirsiniz. Beğen butonuna tıklamak da bize en büyük destek, unutmayın lütfen. Ve tabii ki Telegram kullanıyorsanız sizi Borsa Treni grubumuza da bekleriz. Ve kapanışı zihinleri biraz kurcalayacak o son soruyla yapalım. Şirketin bu kadar kararlı bir şekilde yürüttüğü ve önünde daha uzun bir zaman olan bu güçlü geri alım programı sizce hissenin gelecekteki fiyat performansını nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı ve tahminlerinizi gerçekten merakla bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.